Freehand ve Illustrator programında seçim işlemleriyle ilgili önemli gelişmeler, önemli teknikler var. İlk olarak Freehand'e bakalım. Geçmiş derslerimizde Freehand'deki seçim araçlarını incelemiştik. Bakın, birden fazla nesne seçebilmek için Shift tuşuna tıklayarak seçim işlemi gerçekleştirebiliriz. Subselect aracıyla gruplanmış olan nesneleri se- seçebiliriz. Bu, bu nesneleri grupluyorum ve sonrasında seçmek istediğim nesneyi direkt tıklayarak seçebiliyorum. Ve nesnemi grubunu çözüyorum. Bir de lasso aracımız vardı. Lasso aracımızda farklı yerlerdeki seçimleri, çok iyi, zor olan seçimleri rahat bir şekilde seçebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. İstediğiniz kıvraklıkta hareket edebilirsiniz. Bunun haricinde bir de text dosyası oluşturalım buraya. Evet. Bunları da çoğaltıyorum. Sonra bu yazı bilgisini, puntosunu küçültüyorum. Bunu da çoğaltıyorum. Ve bunun da fontunu değiştiriyorum. Evet. Edit menüsü altında bulunan Find and Replace bölümünde grafik sekmesi var. Bu grafik sekmesini kullanarak seçim tekniklerini kullanabiliriz. Select menüsüne tıklıyorum. Burada neyi seçeceğiz? Var olan seçimleri kullanabilmek için Swatch paletini kullanmamız lazım. Swatch paletinde eğer renkler yoksa yapmamız gereken ilk şey Colors, Name all Colors diyerek buradaki renkleri buraya yüklemektir. Renklerimizi Swatch paletine ekledikten sonra listemiz olarak renkleri seçiyoruz ve buraya bakıyoruz. Burada seçmek istediğimiz renklerin bir tanesini tıkladık. Hangi özellikte seçilmesini istiyoruz? Stroke mu, fill mi? Fill mi, stroke? Hem fill hem stroke olarak bu rengin verildiği objeleri seç. Gördüğünüz gibi seçti.
Örnek olarak buradaki nesnenin içerisine de dolgu rengi olarak bu rengi veriyorum. Şimdi sadece stroke diyorum. Seçtiğim zaman dolgu rengi olarak seçmiyor. Fill olarak seçiyorum. Sadece bu nesneyi seçiyorum. Freehand'in bu özelliklerini yeteri kadar kullandığınız eminim. Bir de Object Type var. Obje türü olarak nedir? Text özelliği. Bakın, yazıları seç dedik. Sadece yazı türünü seçti. Ya da burada işte imajlar, fotoğrafları seçsin, path'leri seçsin, e, rectangular objeleri seçsin, elipsleri seçsin. Hepsini buradan belirleyebilirsiniz. Obje türüne göre seçme. Bu Freehand'in çok güçlü olduğu bir özelliğidir. Bilgisayarınızda stiller varsa bu object stili olsun, yazı stili olsun, bu yazı stiline bağlı olarak hepsini seçebilir. Font. Burada mesela hangi fontumuz var? Arno Pro. Fontun ismini burada bulmaya çalışıyoruz. Arno Pro. Bakın, find dediğimiz zaman sadece o fontun bulunduğu yazı alanlarını seçti. Bu şekilde Freehand programında obje olsun, nesne olsun, hepsinin yazı belgesi olsun, hepsini seçebilirsiniz. Farklı puntolarda aynı fonta ait yazılar varsa buradan punto cinsini belirleyerek de bu fontları seçebilirsiniz. Şimdi Illustrator'a bakalım. Illustrator'da da yazı belgesi oluşturalım. Bunun da fontunu değiştirelim. Arial yaptık. Şimdi burada Freehand programının haricinde Illustrator programında renkleri seçme yöntemi için Select menüsü vardır. Select menüsünde Same ve Object önemli bir seçenek grubudur. Neleri seçsin? Text objeleri. Text objeleri seçti. Select menüsüne bakalım tekrar. Burada maskelenmeler varsa, clipping mask'ler, bunları direkt seçebiliyor. Brush etkileri varsa brushları seçebiliyor. Şimdi burada bir renk seçtim. Bir içerisinde renk olan bir nesne seçtim. Select menüsüne geldim ve Same dedim. Fill Color olarak, dolgu rengi olarak benzer aynı yerlerdeki nesneleri bana bul dedim.
Ve dolgu rengi aynı olan nesneleri bana buldu. Sonra buradaki nesneye geldik. Select menüsünde dedim. Same dedim. Stroke color. Sadece çizgi renkleri olanları bana buldu. Ve bunları Save Selection olarak kaydedebilirim. Bakın, daha önceden ben mavi diye bir şey seçip kaydetmişim. Ve bunları tekrar kullanmak istediğim zaman da direkt tek bir tıklamayla bunlara ulaşabilirim. Bu da Illustrator'ın çok önemli bir özelliği. Bu menünün haricinde Toolbox'ta Magic Wand var. Çift tıklarsanız Magic Wand'e Options sekmesine ulaşabilirsiniz. Şimdi burada da durum nedir? Fill Color, tolerans değeri olarak bunu yakın tonları açıp genişletebilirsiniz. Mesela kaleme yaklaştık. Magic Wand'ı aldım. Buraya tıkladım. Aynı renkte olanları belgede seçti. Tolerans değerini arttırıyorum. Şimdi tekrar tıkladığım zaman açık ve koyu tonları da seçti. Bu şekilde Illustrator'da Magic Wand aracını özelleştirerek arama bulma yapabilirsiniz. Fill Color'ı pasif ettim. Stroke Width, çizgi kalınlığı. Farklı çizgi kalınlıklarını belirleyebilirsiniz. Bakın, biz burada bu sefer çizgi kalınlığı noktasında nesnemizin tolerans değerine yaklaştık. Bu tolerans değerini sıfıra getirdik. Böylelikle tolerans değeri olarak aynı özelliklerdeki çizgi kalınlıkları seçildi. Stroke width değerini, tolerans değerini arttırdıkça farklı kalınlıklardaki çizgileri de seçebilirsiniz. Stroke color'a dediğiniz zaman da aynı renkteki nesneyi seçebilirsiniz. Klavyeden Shift tuşuna basıp tıkladığınız zaman da var olan seçime yeni seçimler ekleyerek devam edebilirsiniz. Opacity, saydamlık, tolerans değeri. Illustrator'da transparanlık vermiş olan nesneleri de seçime dahil edebiliriz. Biz bu nesnelerin transparanlık değerlerini tutuyoruz, düşürdük. Opacity yüzde beş tolerans değeriyle saydamlık nesneni seç. Bakın, farklı renklerdeki saydam olan nesneni seçtik. Bizim için çok önemli bir kolaylık. Blending Mode, harmanlama kipleri. Bunu biz multiple yaptık. Bunu da multiple yaptık. Bunları da screen yaptık. Bunu da screen yaptık. Bunu da overlay yapalım. Şimdi değişik tolerans değerlerimiz var. Multiple.
Screen Overlay. Böylelikle harmanlama kipleri noktasında da Illustrator'da benzer olan özellikleri aynı anda seçmek çok önemli bir kolaylık. Magic Wand'in haricinde burada Select menüsünde de Blending Mode seçeneği var. Same Blending Mode seçeneğini tıkladığımız zaman da benzer harmanlama kiplerini seç komutunu uygulayabiliyoruz. Layer katmanlarında da nesneni seçmek için yanlarındaki şu noktaya kliklemeniz yeterlidir. Shift'e basarak da seçmeye yeni eklemeler yapmaya devam edebilirsiniz. Seçimden çıkartmak için de bu kare tıklamanız yeterlidir. Bu şekilde de Illustrator programında ileri düzey seçim çalışmaları yapabilirsiniz. Az önce bahsetmiştim Freehand'de, Illustrator'da da Lasso Tool bulunmaktadır.